Şimdi yeni evin projesine başvurular başladı ancak ev almak isteyenler ciddi bir sorunla karşı karşıya. Bu da müteahhitlerin açıklanan %10 peşinattan daha fazla ödeme istemeleri. CNN Türk ekibinden Buse Deviren ve Sercan Sever'in haberinde ayrıntılara bakacağız.
Yeni evin projesi başvuruları 16 Ocak itibarıyla başladı. Ev sahibi olma hayali kuran kişilerse müteahhit engeline takıldı.
3 milyon TL'lik bir ev satın almak istiyorsunuz ve bu yeni evin projesiyle de başvurdunuz. %10'unu peşin olarak yatırdınız, 300 bin TL'nizi, geriye kalan 2 milyon 700 bin TL ile kredi çekiyorsunuz. Banka bunu onaylıyor, ödeme taksitlerinde tamam diyorsunuz ve müteahhite gittiğinizde müteahhit diyor ki ben bunu en fazla 1 milyon TL gösterebilirim. Müteahhit bu gider kalemlerini hesaplarken ve rayiç bedelini 1 milyon TL'den eğer 2.700'e çıkardığı zaman aradaki 1 milyon 700 bin TL'nin vergisini ödemek zorunda. Bundan dolayı da çıkan krediyi minimum şekilde gösterme çabasında şu andaki en fazla yaşanılan maalesef krizlerden bir tanesi de bu oldu.
0,69 faize uygun yazmışsınız.
Fiyatı nedir?
4 milyon lira.
%50'sine kredi çıkıyor. Yani 2 milyon TL'sine kadar çıkıyor.
0,69'a uygun yazmışsınız. Ben sadece %10'unu peşin vereceğim. Yani böyle bir durum söz konusu olduğu için açıklanan, devletin açıkladığı şekilde böyleydi.
Müteahhitler rayiç bedellerini düşük gösterdiği için ortalama en fazla bu kadar fiyat çıkarabiliyorlar. Yani kredi bu kadar çıkıyor.
Eğer bu konuda alıcı herhangi bir şekilde ben bununla ilgili mağdurum veya işte müteahhit istemiş olduğum bankadan çıkan kredi oranını satışa getirmiyor dediği anda devlet bununla ilgili yaptırım yapacaktır. Çünkü hiç kimse yani özellikle devlet verginin kaçmasına izin vermez.